Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir umarım. Bir aksiliğimiz yoktur. Bugün şu videoya değineceğim. Ağalar ben de aynı sizinki gibi. Ne piyasadan kaça aldım, kaça yediriyorum. Kendimin ürettiği bazı ürünler vardır. Sılaj, saman olsun, bunları ben üretiyorum. Kaba yemlerde sadece bu ikisini üretiyorum. Kesif yemlerin hepsi dışarıdan geliyor. Yani buğday ekmişimdir. Buğdayı satıp arpa almışımdır. Ama yalnız daha öncelerde değindim. Kimsenin kafası karışmasın. Ben hepsini güncel piyasadan hesaplıyorum ki ben de aynı yeni girmiş gibi bu besiciliğe. Bir başkası demesin ya sen tarla ekiyorsun, oradan sılaj ucuza geliyor. Ben pahalıya alıyorum. Bazılarının kafasında da şu sorun var. Ya işte kendi kaba yememizi, kendi yememizi üretsek daha faydalı değil mi tarlamızı eksek? Kısa bir örnek vereyim. Buğdayın tonu ne kadar? 7 TL. 700 kilo verdi 5000 TL. Dönümüne 1000 TL de saman sattın. Samanı sattın diyelim. Ne kadar yaptı? 6000 TL. Hemen tarlanın yanında benim patlamış mısır, yani patlak mısır var. Sinemalarda tüketilen o popcorn mısır dediğimiz. Tonu ne kadar? 16.000 TL. 16 çarpı 800 kilo ne kadar yapar? 13.000 TL. Bu 6.000 TL, o 13.000 TL. Arkadaş ben niye buğday ekeyim saman üretmek için? Sılaj. Ortalama 7 ton. 7 çarpı 1500 TL'den anlaşıldı deniliyor bu sene. Belki daha da mazot fiyatlarından dolayı artabilir. 7 çarpı 1500 10.500. Bu ne kadar? 13.000 TL. Sılajın masrafı daha fazla bu patlamış mısıra göre. Arada küsuratlı sil 3000 TL. Yine ben kârdayım. Yani yonca ortalama birinci sene 1 250 kilo alırsın yoncadan ilk sene ektiğin zaman. 1250 kilo. Tonu ne kadar? 5000 5500 TL. Ne kadar yapar? Ortalama düz gidiyorum. 6000 TL. Arkadaş yonca bana dönümünde 6000 TL getiriyor. Patlamış mısır bana 13.000 TL getiriyor. Ben neden yonca ekeyim? Ya da sen neden yonca ekeceksin? Yani bölgendeki bir ürünün fiyatı, serbest piyasada giden bir ürünün fiyatı senin bu ahırına getirdiğin yemlerden daha pahalıya gidiyorsa sen onu ekeceksin, onu satacaksın. Aha bunları alacaksın. Yani kendi yemini kendin üret. Bu kaba yemleri dışarıdan alındığı sürece para kazanılmaz. Yok öyle bir hikaye. Kendi tarlan varsa hangisi pahalıya gidiyorsa ürün onu ekeceksin. Bulunduğun bölgede şeker fabrikası vardır. Baktın su bedava. Yani ırmak geçiyordur, bir devletin sulama kanalı geçiyordur.
Suyu biraz ucuz alıyorsundur. Şeker pancarı ekersin. 8 ton verir. Tonu 2000 TL, 16.000 TL yapar. Şeker pancarını yatırırsın. Paranı alırsın. Piyasadan gider samanını alırsın. Ya da yani samanı önceden alırsın. Şeker pancarını da ödersin. Yani bu kaba yemi üret. Kendin kaba yemi. Yok öyle bir saçma zırvalık o. Orası zırvalık abi. Bulunduğun bir bölgede hangi ürün para ediyorsa onu ekeceksin. Ondan sonra hayvanların yiyeceğiyle baktın. Ekecek fazla daha yerim var. Baktın 5-10 dönüm sılaj ek. Ha sılajını kendin ek. Sılajı piyasaya ektirme biraz zor olur. Sılajı kendin ek. Bazı sılaj ekenler boya gidenden eker. Koçanı dediğimiz mısırı az olur. Sen sadece ota para verirsin. Sen biraz şeyinden ekersin. Koçanı büyük olanlar var. Aynı danelik mısır gibi olanlar var. Onlardan ekersin. Bu sefer de kesif yemlerdeki mısırı daha az kullanırsın. Çünkü sen sılajında mısır çok. Hem olgunlaştığı zaman biçimi yaparsın. Kuru maddesi yüksek olur. Yaş yaş biçmezsin. Fren az olur. Çünkü piyasadan aldığın zaman adam çok yaş biçiyor. Mısır daha tam süt halindeyken biçiyor. Biçtikten sonra kuru maddesi %20. Normalde %30 olacak kuru maddeli sılajın %20 ile sen %10 su satın alıyorsun. Tonu ne kadar? 1500. Ne kadar? 150 TL. Ton da 150 TL. Boşuna para vereceksin adama. Gerek yok. Ha, sılaj konusunda ekebilirsiniz. Sılajı destekliyorum. Sılajınızı kendiniz ekin. Bugünkü videoda şöyle bir değineyim. Ortalama bir besi danası. Daha öncelerde bilgisayarda kayıtlı, bunlar da 3 aşağı 5 yukarı aynı yemi yiyecekler. 10 aylık bir besi süresinde ağlar. Canlı 270-280 kilo yerli dana ya da ithal dana fark etmez. Getirdik, 10 ay besi yapacağız. 10 ayda ortalama bana maliyetleri ya da sana maliyetleri ne olacak? Ben de piyasadan alacağım, sen de piyasadan alacaksın. Kafanız karışmasın. Bu adam tarla ekiyor, ürünü ucuza getiriyor. Bu adamın karı bizden daha fazla olur, biz belki batarız. Yok. Şimdi hesap kitap işine girince siz de anlayacaksınız. Ben de piyasadan almış gibi alacağım. Şimdi ne kadar? 10 aylık besi de ortalama benim yedirdiğim yemleri ben size söyleyeyim. 10 aylık besi. Ortalama 1700 1800 kilo sılaj. 300 gün besi.
Düvelerde söylemiştim. Danlarda da söyleyeyim. Baktık et bulunmuyor. Ete günlük 5 lira 10 lira zam geliyor. Tabii ki de bu 300 gün 290 güne de çekilebilir. 310 güne de çıkar. 320'ye de çıkar. Her zaman piyasayı gözetleyeceğiz. Tabii o zaman geldiği zaman yine üstümüze düşen görevi yapıp millete danasını kestir ya da bekle diyeceğim. Çünkü bir danayı kestirir, ucuza kestirir. Bir kestirir, pahalıya kestirir, tam zirvede kestirttiririz arkadaşa. Piyasa 2-3 ay sarkmaya başlar. Kesim takvimini izleyenler vardır eski arkadaşlardan. Ne demiştik? Mayıs'ın sonuna kadar kestirdin, kestirdin. Kestirmedin, rezillik. Kaç ay geçmiş? Haziran, Temmuz 2 ay. 2 ayda et ne kadar koydu? Sıfır. Aynı duruyor. Kasım Mayıs'ın sonunda burada et 235'e çıktıydı. Şimdi de 235 lira. Aynı. Biz yine üstümüze düşen görev yaparız. Haset Besi Çiftliği olarak ağlar. Siz kaydetmeyin. Silaj tonu ne kadar? 1600 TL diyelim. Sen de 1600 TL'yi aldın, ben de 1600 TL'yi aldım. 2 ton desek buraya 3200 TL, 200 çarpı 1600 320 TL yapar. Biz buraya 2000 TL düz diyelim. Silaj masrafımız 3000 TL pardon. 3000 TL. Ortalama 800 ila 850 kilo arası saman tüketimi var. Tonu ne kadar? 2000 TL. Pahalı pahalı yazıyorum ki ne bakın ağalar. Ucuz girme yok. Ben de 2000 TL aldım, sen de 2000. Bana gelecek saman 1000 TL'nin. Maliyet 1000 TL ile gelecek bana gelen saman. Buraya 2000 TL yazdım ki aynı girdik. Ortalama 1600 TL. İlk önce kaba yemleri yazalım. Yonca. 3 ay yonca yedireceğiz biz bunlara. 90 gün ortalama 1 kilo 90 kilo. Yoncanın tonu ne kadar? 5250, 5300 o arada değişiyor. 90 kilo. Bazı arkadaşlar soruyor, yurt dışında yaşayanlar, siz neden hayvana saman yediriyorsunuz? Arkadaşlar bizim milli yiyeceğimiz ekmek. Hayvanların milli yiyeceği saman. Bizim Türk milleti somun ekmeğin arasında lahmacun dürünüp yiyen bir milletten bahsediyoruz. İnşallah bizim de ekonomimiz süper olur. Biz de hayvanları yoncaymış, karma beşli otlarmış, böyle envai kuru maddesi biraz yüksek ama protein olarak zengin olan kaba yemlerle inşallah biz de bir gün <laughs> besleriz. Ama elimizde hayvanı doyurmak için kullanılan saman var. Bizim milli yiyeceğimiz ekmek hayvanlarınki de. 90 kilo yonca. Ton fiyatı ne kadar? 5200. Yani şuralar biraz TL, TL. Ne kadar yaptı ağalar? Ortalama 500 TL diyelim. 500 TL. Kesif kaba yemlerimiz bitti. Kaba yemlerden bize ne kadar para geldi? 5000 TL. Şimdi sayfada şeyler var. Ya bura 5100 yaptı abi. Sen nasıl matematikçisin ya? Sen nasıl mühendislik okudun <laughs> diyecekler. Ya ağlar işte. Ağlar lafı boşuna gelmiyor. Çok öyle 500 TL, 1000 TL'ler bu meslekte hiç aranmaz. Mesela altına bir yonca döker, 5-6 kilo yonca döker. 25-30 TL burada gidiyor. Kesif yemlere geldik. Ağlar şuraya şunu yazayım. Şimdi 10 aylık besi deriz. Burada kafalar karışır. 270-280 kiloluk besi danası yazalım ki. Şimdi arkadaşlar gider 150 kiloluk danayı getirir, 10 ay besi yapar. Hani abi bir şey bitti. Yem bitti, dana kesime gelmedi. Kesif yemler. Kepekle başlayalım. En düşük kepek. 1 kilo kepek. 90 gün boyunca 90 kg kepek. Torbası 150 TL. Torbası 30 kilo geliyor. Yani kaç torba kullanılacak? 5 torba. 5 çarpı 90. Allah Allah, bu adam bizi öldürecek ya. Niye böyle düz yazmıyor? <laughs> Anlayacaksınız arkadaşlar. Siz de bu mesleğe girdiğinizde anlayacaksınız bu düz yazmaları. Daha sonra Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart 4 ay. 4 çarpı 30 120 kilo. 120 kilo pamuk küspesi. Tonu 5000, 5500, o da yonca ile hemen hemen aynı gidiyor. Ne diyelim biz bunun tonuna? 5000 desek şura ne gider? 600 TL mi yapar? Ya şurayı siz hesaplayın. Şurayı 750 TL yaptım. Kaç fiyatı siz hesaplayın. 5200, 5300, 5500 orada değişiyor bunun fiyat. 24 protein. Şuraya 24 PR yazalım. Daha sonra arpa, mısır, buğday. Buğday kırığı. Yani birinci sınıf buğday değil, elek altı buğday. Ortalama 1 tonluk bir KG çarpı 6000 TL.
6000 TL. Bunun içinde mısırın ton fiyatı 5500, 5600. Arpa 5700, 5800. Buğday kırığı da o civarlara gelir. 5,5, 5, 5,5. Ezdirdik, kırdırdık. Ortalama bize maliyeti 6'ya mal oldu. 6000 TL. Besi yeminde ortalama 500 kilo, 550 kiloluk bir besi yemi tüketimim oluyor her sene. Besi yemi değişiyor. 300 kiloya düştüğü de oluyor. Bazen ucuzsa fazla yediriyorum. Şurayı kısıyorum. Tonu 350 TL torbası, yani tonu 7000 TL. 7000 TL'den 500 kilo ne kadar yapar? 3500 TL. Şimdi biz şuraya geldik. Ne kadar yaptı? 4, 10, 10.750, 11.000. 11.000 TL. 5000 TL de buradan vardı. 16.000 TL. İğne, ilaç. Baktık bizlik bir şey kalmadı. Veteriner getirttirdik. Yani ilçe tarımdan geldi, özeller geldi, bir şeyler oldu. Ortalamada hayvan başı 700 TL. 16.700, 300 TL'de buranın elektriği, suyu, yani bizim baktığımızı farz ediyorum. 300 TL'de bizim baktık elektrik, su ne kadar yaptı? Ortalama ben de yani bu danların kesime kadar bana maliyetleri 17.000 TL olacak. Şimdi kar nasıl oluyor bu meslekte? Video uzayacak. Tam sizin sevdiğiniz video. 27.000 TL'ye bunlar geldi. 17.000 TL'ye karnını doyurduk, kesime getirdik. Ne kadar yaptı? 44.000 TL. Ortalama karkaslar tabii ki de Allah bilir. Ona biz bir şey diyemeyiz. Ortalama karkaslar 400 kilo. 400 kg karkas. Bana karkastaki maliyeti ne kadar oluyor ağalar? 110 TL mi oluyor? 110 TL. 110 TL karkas maliyetim var bunlarda. Karkas maliyet. Yani et 110 TL. Şu an karkas ne kadar kesiliyor? 235 TL, 240 TL o civarda değişiyor. Karı ben size anlatayım burada kısaca. 110 TL karkas maliyetim var. Şu anlık yani işçiliği, kendi çalıştığım işçiliği saymıyorum. 110 TL karkas maliyetim var. Karkas kesim bunlar kesilene kadar Ağlar, aman ha görmeyin bunu. Şaka yaptım. <laughs> 400 TL. Ortalama biz yine enflasyonu kattık. Bunların kesiminde karkası ne kadar olur? Yine şöyle bir tahmin koyalım. 300 TL oradan gelir. 325, 365. Yani Allah nasip ederse, yani ben bir şey demiyorum. Ağzımı da açmayayım da. Yani en kötü diyelim bu olsun. Yani 350 TL. Ya da bugün dur. Bugünkünün fiyatından hesaplayalım. 240. Kaç, ne kadar yapar? 80 bin, 16 da oradan 96 bin. Hiçbir şey artmadı. Yani et fiyatını söylüyorum, artmadı. Aynen bu şekilde gitti. 96 bin TL tuttu. 44 bin TL'sini çıkarttık. Yani Branguslardaki biz ortalama. Şu mu gelmiş? Şu. Yani 2000'in daha sil 50 bin. Şimdi 50 bin burada dursun. Tabii ki de bu göz kararı bir kar hesaplama, kar zarar hesaplama. Şimdi bizim yerlilere geçtik. Bunlar neyse bunları her çiftliğe girmedi. Ortalama 50'şer bin TL'ye dana getirdik. Direkt kafadan zaten şuraya ne kadar şey bindi? 23 bin TL. 23 bin TL. 1000 TL de bunların daha iğne ilaç masrafları fazla olur. 24 bin TL. Aradaki fark, yani Brangus'la yerli arasındaki fark 24 bin TL. 1000 TL de sizin güzel hatırınıza kattım. 25 bin TL. Şimdi ortalama 400 kilo geldi. Burada ortalama 400 kilo. 400 demeyelim de buraya şu 6000, 6000'i biz 90.000 hesaplayalım yerlilere. 90.000. 50.000 TL'ye danayı getirdik. 17.000 TL yedirdik. 67.000. 67.000. 3000 TL ithale göre bir öldüsü kaldısı belki fazla olur. 70.000. Zaten ağlar belli oldu. Yani şunu 50'ye aldın, şunu 27'ye aldın. Aradaki şey ne? Şu. Yani alın hesaplayayım yine de. 20.000 TL. Yerlilerdeki karın 20.000 TL. Et böyle gitti. Düşmedi de çıkmadı da. Düşeceğini tahmin ediyor musunuz? Zor. Çıkacağını tahmin ediyor musunuz? Çıkacak. Çünkü akaryakıta gelen zamlar her şeye zam yapar. Yalnız et işte söylediğim gibi kesim takvimimiz vardı ya. Eti dümenden düşürme politikaları adlı video vardı. Kasım ayında çektim. Hala devam ediyor. Hiç şaşma yok.
Bir gram oyna. Ha tabii ki de deprem oldu. Bir 3-5 gün o yazdıklarımızı arkaya öne oynatmış olabilir. Ama hala aynı şekilde devam ediyor. Bu nereden geliyor? Tabii ki de bu mesleğin içinde olduğun sürece yavaş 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 öğreniyorsun. Körü körüne yapmayacaksın. Et ne zaman düştü, et ne zaman pahalandı. Unutmayacaksın bu tarihleri. Temmuz'un 25'i, Ağustos'un 5'i. Az kaldı. Orayı da biraz daha sıkıştırırsak Temmuz'un 27-28'i, Ağustos'un 2-3 arasında yine bir 10-15 TL bir zam gelir. Orada kesimciler, mezmane sahipleri hemen kendi danasını kesmek için uğraşır. Siz etli danası olan arkadaşlar da o tarihleri kaçırmasınlar. Ağalar 3 aşağı 5 yukarı hesap bu. Yani ölmedi de bir sıkıntıya düşmedik. Ortalama bu geliyor. Şurada kimsenin kafası karışmasın. Her şeyi güncel piyasadan yazdık. Yani saman bana 1 TL'ye geliyorsa buraya gitmişiz 2 TL yazdık. Sılajın bana ton maliyeti ortalama 800-850 TL, gitmişim 1600 TL yazmışım. Yonca piyasadan alıyorum. Ha pardon. Yonca 3400 mü 3500 TL'den aldığım yonca. Geçen seneki yoncayı 5200 TL yazmışım. Yani ben de yeni girdim. Bu sene ben de yeni girdim, danayı getirdim. Maliyetler de burada. Allah nasip eder, ömrümüz olur. 10 ayın sonunda geri tekrardan böyle bir video çekeriz. Ne oldu ne bitti bir baktık. Ne kadar kaldı ne kadar oldu. Yalnız buradaki et 240 değil de siz onu 350 TL'ye düzleyin gitsin. 100 TL de orada ne kadar yapar? 100 TL çarpı 400 karkastan 40.000 TL yapar. İnşallah diyelim ağalar, yani üretici kazansın. Bunun yanında da süt çiftlikleri kazansın. Çünkü besi çiftliği tembel adamın işi. Tembel adam bu meslekte para kazanmadığını anladığı an çıkar gider, hiç durmaz. Ama çalışkan adamlar bu meslekten çıkarsa, damızlık çiftlikleri bu meslekten çıkarsa işte sonu kaçınılmaz bir sıkıntılı günler bizi bekler. Damızlık çiftlikleri değil de daha doğrusu Türkiye'nin bel kemiği olan şu kapalı ahırlar. Kapalı ahırlar gitgide azalırsa biz ne ithalle bu yangını söndürürüz, ne Avrupa'yla söndürürüz, ne yapay etle söndürürüz. Çünkü Müslüman bir ülkeyiz. Bizimki kanlı canlı kesilen bir hayvanın eti olacak. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.